Merhameti ben en güzel tanımını Goethe'nin ifadelerinde buluyorum. Gönlün zekası diyor merhamet için. Nasıl aklımızı kullanarak ürettiğimiz bir zeka varsa, gönlün de bir zekası var, kalbin de bir zekası var. O da kendini merhamet şeklinde dışa vuruyor. Merhamet bir başka tanıma göre dünyanın bütün feryatlarını duyabilmektir. İnilti halindeki, sıkıntı halindeki insanın, varlığın feryadını işitip onu dindirmeye talip olmaktır. Merhamet acımak değildir. Sıklıkla karıştırılıyor merhamet ve acımak. Acımakta yukarıdan bir bakış, bir lütufkarlık vardır. Merhamet ise bütün varlıkla kaderdaş olduğumuzu hissetmektir. Dolayısıyla yüce yaratıcının bütün insanlığa sunmuş olduğu imkanları, haysiyeti, güzelliği bir başkasının da bir başka varlığın da hak ettiğini hissedebilmektir merhamet. Yani yeryüzünde hiçbir varlık kötü muameleye tabi tutulamaz. Yeryüzünde hiçbir varlığın haysiyetli yaşama hakkı elinden alınamaz. Yeryüzünde hiçbir varlığa zulüm uygulanamaz, onların hayatı karartılamaz diyerek merhamet yolculuğuna aslında başlarız. Merhametli insanlar başkalarının yaşadığı acıları, ıstırapları çok kolay hisseden, yüksek düzeyde empati gösterebilen insanlardır. Yani merhamet için empati tek başına yeterli değildir ama olmazsa olmaz bir duygudur. Burada da empati derken bir başkasının derdiyle hemdert olabilmeyi, hemhal olabilmeyi, onun yaşadığı sıkıntıyı sanki o yaşıyormuşçasına hissedebilmeyi kastediyoruz. Biraz zor bir hedef gibi görünüyor fakat insan evladı zaten doğuştan empatiye ve merhamete programlı bir varlıktır. Yani bizler beyinlerimizde bu yazılımla doğarız adeta. Bir çocuk mesela düştüğü zaman yolumuzda yürüyüp gitmeyiz. Hemen el uzatıp onu kaldırmak isteriz. Veya bir insan bir ıstıraba duçar olduğunda elimizden geldiğince onun ıstırabını dindirmeye çalışırız. Bunun bir istisnası vardır. Antisosyal kişilik bozukluğu olan insanlar, psikopat dediğimiz insanlar. Onlar da vicdan veya merhamet duygusu gelişmediği için çok umursamazlar. Hatta bazen başkalarına ıstırap bile verebilirler. Ama her insan evladı merhamet donanımıyla doğar.
Bunu da yakın zamanlarda yapılan araştırmalar bize nörolojik korelatlarını, nörolojik bileşenlerini de gösterdiler. Beyinlerimizde ayna nöron dediğimiz bir dizi nöron sistemi var, sinir hücreleri. Karşımızdaki insanın çektiği ıstırabı biz de yaşıyoruz aslında. Onu görmekle yaşıyoruz. Şöyle çok basit bir örnek verelim. Bir insan size ağlayarak yaklaştığı zaman siz ona kahkahalar atmazsınız. Ağlayarak yaklaşan bir insan sizin de yüzünüzü düşürür. Siz de kendinizi birdenbire kötü hissetmeye ve o insanın ıstırabını anlamaya ve onu dindirmeye gayret edersiniz. İşte ağlayan insanın zihninde hangi hücre çalışıyorsa o anda, onu gördüğümüz anda bizim zihnimizde, bizim beynimizde de, zihin demeyelim, beynimizde de aynı hücre çalışmaya başlar. Yani merhamet bizim kodlarımıza adeta yazılmıştır. Biz büyürüz, dünya kirlenir. Biz büyürüz, bazı çok temel fıtri özelliklerimizi kaybederiz. Ama merhamet her zaman diri tutulması gereken, her zaman üzerinde çalışılması gereken bir duygu. Eğitimde de merhamet duygusunun çok önemli bir yeri olmalı. Yıllardır savunduğum bir şey, iki kitabımda da uzun uzun bunları anlatmaya çalıştım. Çocuklarımıza ilkokuldan başlayarak merhamet eğitimi vermeliyiz. Merhamet eğitimi derken ben şunu kastediyorum. Yani bir bıçağın kanatabileceğini, bir yumruğun can yakabileceğini, kötü bir sözün insanları küçük düşürüp onları ciddi psikolojik sorunlara maruz bırakabileceğini çocuklarımıza öğretmeliyiz. Kötü davranışın başka insanların psikolojisinde çok olumsuz karşılıkları olabileceğini ve kötü davranarak dünyayı daha kötü bir yer kıldığımızı çocuklarımıza hatırlatmalıyız. Mesela Kanada'da yapılan bir çalışma var. Empatinin kökleri eğitimi. Bir küçük çocuk sınıflara getiriliyor. Mesela 6 aylıktan itibaren ayda bir sınıf sınıf dolaştırılıyor. Yani birkaç sınıfı var mesela. Başka bir çocuğun başka sınıfları var. Çocuklar böylece bir bebeğin nasıl büyüdüğünü görüyorlar. Nasıl aslında kırılgan bir varlık olduğunu hissediyorlar. O kırılgan varlığın aslında kendileri de kırılgan, hepimiz kırılganız. Çocuklar kırılgan, insan kırılgan. Ne kadar özenle büyümesi gerektiğini fark ediyorlar. 1-2 yıl içinde sonuçlarına bakıyorlar bu çalışmanın ve aşağı yukarı şiddet ve zorbalığın %50 oranında azaldığını görüyorlar. Çünkü çocuklar insan hayatının kutsiyetini fark ediyorlar. İnsan hayatının değerini fark ediyorlar. Böylece bir başkasına zarar vermemenin önemini anlamış oluyorlar. Dramalarla, Kıymetli öğretmenlerimiz bunları sınıf ortamında canlandırabilir mesela. Ahlaki ikilemlerle, tiyatroyla veya tartışmalarla, münazarayla merhamet duygusunun ne kadar önemli olduğu çocuklarımıza anlatılabilir. Yaşanmış örnekler üzerinden çocuklarımız tartışmaya davet edilebilir. Kıyıcılık maalesef çoğalıyor dünyada. Giderek herkesin herkese zalimlik edebildiği bir dünyaya doğru gidiyoruz. Pandemi sonrasının bize biraz daha güzel bir dünya bırakmasını ümit ediyorduk. Yokluğu, ölümü tecrübe etmiş insanlık olarak. Fakat giderek insanın daha da kıyıcılaştığı, bana dokunmayan yılan bin yaşasın dediği, altta kalın canı çıksın dediği daha vahşi bir dünyaya gidiyor gibi gözüküyoruz. Bunu maske savaşlarında da gördük. Tıbbi ekipmanların dünyaya eşit bir şekilde dağıtılmamasında gördük. Aşı milliyetçiliğinde gördük, değil mi? Yani bazı ülkeler aşı patentini vermek istemediler. Belki çok daha az insan kaybedebilecektik ama ticari kar bazı şeylerin önüne geçmiş oldu. İşte böyle bir dünyada merhamet duygusu her şeyden daha önemli görünüyor. Duygudaş olabilmek, empati yapabilmek, başka insanlar hangi acıların süzgecinden geçerek buraya geldiler, onları daha iyi nasıl anlayabilirim? Bütün bunlara bakabilmek hem empatinin hem merhametin en önemli unsurlarından. Merhamet aynı zamanda sosyal adaletin de bir bileşenidir. Yani bir başkasını incitmeme fikri ve beni kimse incitmemeli fikri sosyal adaletin oluşmasına da katkıda bulunur. Haklar düşüncesinden insanlar hareket ettiği zaman neye hakkım var diye soru sorarlar. Daha merhamet açısından bakarsak kimi incitiyorum ve kimin tarafından incitiliyorum ve bu incitmeleri ve incinmemeleri yaşamamak için ne yapmalıyım? Hayata nasıl bir katkıda bulunmalıyım? Ben hayata ne sunmalıyım? Buraya bakabiliriz. Ben Milli Eğitim camiamızın merhameti ve değerler eğitimini, değerler eğitimi konusunun biraz içi boşalmış gibi gözükmekle beraber çok asli bir mesele olarak ele alması gerektiğini düşünüyorum. Çocuklarımızı merhametli varlıklar olarak yetiştirmeliyiz. Çoğu anne baba dünya çocuklarıma ne verecek diyor. Ben soruyu değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çocuklarımız bu dünyaya ne verecek? Çocuklarımız daha adil, daha güzel, daha eşitlikçi, daha merhametli bir dünyanın oluşumuna mı katkıda bulunacak? Yoksa kendileri de zalimleşecek ve altta kalanın canı çıksın mı diyecekler.
Her birimiz Kızılderililerin sözüyle söyleyecek olursak dünyayı sadece atalarımızdan miras almadık, çocuklarımızdan da ödünç aldık. Dolayısıyla çocuklarımıza daha güzel, daha merhametli ve adil bir dünya bırakmaya mecburuz. Onun için şimdi ertelemeden bugün merhameti eğitimimizin asli bir unsuru kılmaya, merhameti konuşmaya, merhameti toplumda yaygınlaştırmaya, merhamet projeleri yapmaya, merhametle ilgili projeler yapmaya, yardımseverliği, empatiyi çok temel, vazgeçilmez bir değer olarak çocuklarımıza benimsetmeye mecburuz. Bir matematik öğretmeni arkadaşım var. O Finlandiyalı bir meslektaşıyla olan sohbetini anlattı bana. O da matematik öğretmeni. Demiş ki siz çok güzel eğitim veriyorsunuz. Okullarınız meşhur. Matematikte şu konuyu öğretmezsek olmaz dediğiniz konu hangisi? Cevap vermiş Finlandiyalı. Ahlak. Yani biz önce bir çocuğa ahlaklı olmayı öğretmek zorundayız. Matematik sonra gelir. Zaten ahlaklı bir insan da matematiği daha güzel öğrenir. Çünkü bilimin de kendince bir ahlakı vardır. O bakımdan çocuklarımıza merhameti, empatiyi, diğerkamlığı, başkasının için de düşünebilmeyi, başkası için de var olmayı, kendimizden başkalarına bir şeyler taşıyabilmeyi bir erdem olarak öğretebildiğimiz kadar varız. Öğretebildiğimiz kadar da gelecek nesillere güzel şeyler taşımış olacağız diyelim ve bütün öğretmenlerimize kolaylıklar dileyelim. Valla biz öyle bir dünyada yaşıyoruz ki artık büyük küçüğü değil hızlı yavaşı yutuyor. Yavaşlayabilmek insanın durup içine bakabilmesiyle alakalı. Yavaşlayabilmek hatırlayabilmekle alakalı. Bir şeyi hatırlamak isteyen insan yavaşlar. Unutmak isteyen hızlanır. Yavaşlayabilmek neyin değerli olduğunu, neyin kıymetli olduğunu idrak edebilmek için önemli. Yani hayat yoksa hazmedilemeyen bir yaşantılar yığını olarak geliyor geçiyor. Yanı başımızdan bir hayat geçiyor ve biz bunu fark edemiyoruz çoğu zaman. Pek çok insan aslında hayatı yaşamıyor gibi yaşıyor. Pek çok insan hayatın künhüne varamadan, hayatı tam manasıyla idrak edemeden yaşayabiliyorlar. Yavaşlamak, bu dünyada var olma amacım nedir? Niçin varım?
Varlığımdan yayılan ışıltı nedir? Varlığımdan yayılan seda nedir? Efendim, ben bu hayatı nasıl anlamlandırıyorum sorularına cevap verebilmek için gerekli. Harala gürele yaşanan, telaşla yaşanan bir hayatın anlamı tütmeyecektir üzerinden. Kendi içimize bakabilmek için neyin kıymetli olduğunu, neyin daha önemli olduğunu fark edebilmek için usul usul yaşamamız lazım. Bir yemeğin tadını hızlı hızlı yediğinizde mi fark edersiniz? Yoksa yavaş yavaş her hücresinin tadına vararak yediğinizde mi fark edersiniz? Şimdi yavaşlık bütün dünyada bir akım haline gelmeye başladı. Bunun bir parçası yavaş yeme akımı. Yavaş yeme akımı, yavaş yiyecek akımı bir defa yediklerimizin organik mahsuller olmasına özen gösteriyor. Tükettiğimiz ürünlerde insan emeği istismarının olmamasına özen gösteriyor. Efendim, doğal şartlarda kimyasal işlem mümkün olduğunca az kullanılarak olgunlaştırılmasına meyvelerin önem gösteriyor ve en son noktada sofraya oturduğumuzda lokmaları adeta yarışır gibi boğazımıza dizmememize, yavaş yavaş tadını çıkararak her hücremizi şenlendirerek yememizi bize telkin ediyor. Şimdi böyle yediğimiz zaman mesela bir nimetin şükrünü daha kolay eda edebiliyoruz ve idrak edebiliyoruz. Yani bu nimet bize nerelerden geldi, ne kadar zahmetle geldi ve bize neler vaat ediyor onu görebiliyoruz. Tıkınmakla yemek yemek o yüzden farklı. Yavaş çocuk yetiştirmek başka bir şey. Çocukları hızla oradan oraya koşturmak, hayatlarını bir sürü detaylarla doldurmak, bir sürü eğitimlerle onları zihnini doldurmak yerine hayattan usul usul organik bir şekilde öğrenmelerine müsaade etmek, yavaş yavaş insanlarla hemhal olarak daha organik bir öğrenme sürecinin içinde tutmak, zihinlerini tıka basa doldurmamak, kendi heveslerini ve meraklarını takip etmelerine izin vermek, işte bu çocukları usul usul yetiştirmek demek. Telaşla büyütülmemiş çocuklar demek ve kendi kişiliğini, kimliğini daha kolay bulabilecek, anksiyete ve huzursuzluk yaşamayan çocuklar demek. Maalesef günümüz toplumu o kadar ciddi bir hız toplumu oldu ki çocuklar acele ettiriliyorlar. Acele ettirilen çocuklar vaktinden evvel büyümüş oluyorlar. Vaktinden evvel büyüyen çocuklarda da arkalarında yaşanmamış bir çocukluk kalıyor.
Yaşanmamış bir çocukluk. Bir şey eksik diyor çocuk bende. Bir şey eksik, bir şeyi tam manasında yaşayamadım. Yeterince hayal kuramadım. Yeterince oyun oynayamadım. Hep test çözdüm, tost yedim, efendim oradan oraya koşturuldum. Böyle pek çok gençle karşılaşıyorum. 18 yaşına geliyorlar. Mesela diyelim ki anne zorlamış onu, illa piyano öğreneceksin demiş. Reşit olduğu an kapatıyor piyanonun şeyini. Basketbol oynamaya zorlanmış, bir daha eline basketbol topu almıyor. Yani çocukların kendi meraklarını, heveslerini ve hayatlarını yaşamalarına izin verilmeli. Başka yavaş şehirler. Şehirlerimizi yavaşlatmamız lazım. Şehirlerimizde teknolojik aletlerin giremediği yerler olduğu gibi arabanın, tekerlekli vasıtaların, efendim motorlu vasıtaların giremediği yerler de olmalı. Sadece yayalara ayrılan bölümler, bölgeler olmalı. İnsanlar bir meydanda böyle aylak aylak efendim yaz güneşinin altında dinlenebildikleri, etrafı süzebildikleri, birbirleriyle konuşabildikleri meydanlara sahip olmalılar. Karşılaşma imkanlarına sahip olmalılar. Ve şehirlerin ölçeği İstanbul gibi böyle insanı yoran büyüklüklerde olmamalı. Şehirler daha organik, daha küçük ve insan fıtratına, mizacına uygun şekillerde tasarlanmalı. İnsanı yerin dibine sokan büyük gökdelenlerden mümkün olduğunca uzak durulmalı. Bu da yavaş şehirlerin temel özellikleri arasında sayabileceğimiz şeyler. Yani motorlu taşıt trafiği ne kadar yerin altına alınabilirse aslında o kadar iyi diyebiliriz bunun için. Bizler insan olarak mevsimlerin geçişini, hayatın geçişini hissedebildiğimiz kadar yavaşlamış oluruz. Yani şimdi bir yaz mevsimine girdik değil mi? Bu yaz mevsimi bize neler götürüyor? Hangi rayihaları, hangi kokuları getiriyor? Biz burada ne öğrenebiliriz? Hayatımızı hangi güzelliklerle doldurabiliriz? Hangi ormanda, hangi ağacın çiçeklenişini daha güzel görebiliriz? Bunları hissedebilmek çok önemli. Brezilya'da kimi yerliler kaç sene yaşadın yerine ömrün kaç defa çiçeklendi diye sorarlarmış. Her birimiz kendimize şu soruyu sormalıyız belki. Ömrümüz kaç defa bir baharı görebilecek yetkinlikte oldu? Yani önümüzden geçip gitmekte olan bir baharı kaç defa görebildik, kaç defa idrak edebildik? Hayatımız kaç defa çiçeklendi? Bu soruları kendimize sorabilmeliyiz.
Eğitimde usul usul, eğitimde yavaşlık önemli, usul usulluk önemli. Bir kitap var benim kütüphanemde. Kitabın adı Slow Professor, Yavaş Profesör. Akademi de Batı dünyasında bir hız üzerine ve sayı üzerine, kemiyet üzerine kurulu. Şu kadar çok yayın yaptı. Ama Türk kültür hayatının büyük isimlerinden geçtiğimiz yıl rahmete uğurladığımız Mehmet Genç Hoca bir tek eser verdi. Çok kıymetli bir eser verdi ama aşılamayacak bir eser verdi. Yani bazen zahmet çekmek, keyfiyet, nitelik, kemiyetin çok önüne geçmeli. Bazen değil, çoğu zaman böyle olmalı. Yani akademinin, eğitimin, bilginin çok şeyi zihne tıkıştırmakla veya çok neşriyat yapmakla ölçülmemesi, nitelikli olanın çocuğun zihnine verilmesi ve ilim adamında nitelikli olanı neşretmesi, kolay kolay aşılamayacak bir süre bir ürünü orta yere sermesi üzerine kurulmalı akademik zihniyetimizde. Yani yavaş akademik zihinlerde böyle tecelli etmeli diye düşünüyorum. İnsan hayatında yavaşlama, sevdiklerimiz, aile hayatında yavaşlama, sevdiklerimizin gözlerine uzun uzun bakabilmeyi, onlarla uzun zamanlar geçirebilmeyi, onlarla hemhal olabilmeyi gerektirir. Yakın zamanlarda yapılmış bir çalışma, anne babanın çocuğun gözlerine baktığı süreyi yarı yarıya az buluyor. Yani 20 dakikadan 10 dakikaya inmiş mesela. Hakikaten günümüz ekran toplumunda, dijital toplumda birbirimizin gözlerine bakmaktansa maalesef ekranlara bakmayı yeğliyoruz. Evde yabancılar birbirlerine değmeden yaşıyor gibi bir hal içindeyiz. Ailede yavaşlıkta birbirimize zaman ayırabilmeyi, organik işlerle, ekran karşısında olmayan mesela bir çiçek ekmek, bir ağaç fidesi ekmek, bir bahçe düzenlemek, ev işlerini birlikte yapmak, dışarıda yürüyüşe çıkmak gibi etkinlikleri hiç zaman baskısı olmaksızın yavaş yavaş yapabilmekle ilgili. Neticede son olarak şunu da söyleyeyim, yavaşlığın mutlulukla da bir ilgisi var. Pek çok çalışma bize şunu gösteriyor. İnsan zaman baskısı altında olmazsa, zaman tarafından kovalanmaz ve zamana kendisi hükmedebilirse, yani sevdiği işlere zaman ayırabilirse, sevdiği insanlara zaman ayırabilirse, kendi içsel gelişimine, murakabesine zaman ayırabilirse o insanlar çok daha mutlu hissediyorlar kendilerini. Zaman baskısı altında olan insanlar ise kendilerini ne kadar varsıl olurlarsa olsunlar, ne kadar varlıkları olursa olsun kötü ve yoksul hissediyorlar. Yine Zamanımızın en büyük yoksulluğunun zaman yoksulluğu olduğu dile getiriliyor. Kendimize, sevdiklerimize, dünyaya, iç alemimize zaman ayırmayı bilelim. Kitabımın başlığıyla bitireyim. Yavaşlayın, bu dünyadan bir defa geçeceksiniz. Yani çok sık verdiğim bir mesajı tekrar etmek isterim. Büyük şey yoktur, küçük şeyleri büyük bir aşkla yapmak vardır. Tarihi sıradan insanların küçük dokunuşları yapar. İşini aşkla, şevkle, coşkuyla yapan her öğretmen geleceğin bir kahramanını yetiştiriyor demektir. O yüzden öğretmen arkadaşlarımızın, dostlarımızın yaptıkları işi önemsemelerini canı gönülden isterim. Çok büyük bir iş yapıyorlar. İnsan madenciliği yapıyorlar. İnsan kuyumculuğu yapıyorlar. Cevherleri bulsunlar ve açığa çıkarsınlar. Bu da onların dünyaya kattığı güzellik olsun.